Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, şimdi programımıza gelen bir mesajı sizlere arz ediyorum. Sayın Rıza Nur Meral, Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı. Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu'nun dördüncü olan Genel Kurul toplantısına davetiniz için teşekkür ediyorum. Müteşebbislerimizi temsil eden TUSKON'un ve diğer kuruluşlarımızın faaliyetleri, Türkiye'nin kalkınması bakımından önemli fırsatlar yaratmaktadır. Her sektörden ve ölçekten firmalarımıza ve girişimcilerimize ülkemiz için değer üretmeleri öncü, için öncülük eden TUSKON'un başarılı çalışmalarını memnuniyetle izliyorum. TUSKON, Türkiye'nin sanayileşme ve kalkınma hamlelerini devam ettirmesi, gelişmiş bir ekonomi olarak yükselmesi ve bir cazibe merkezine dönüşmesi için hiç bitmeyen bir heyecanla ve azimle faaliyetlerini sürdürmektedir. Ülkemizin potansiyelinin en iyi şekilde değerlendirmesine yönelik olarak yoğun gayret gösteren TUSKON, ülkemizin özel sektörün öncülüğünde dünyaya açılması ve küresel ekonomiyle bütünleşmesi sürecinde takdirle karşıladığımız ve gurur duyduğumuz başarılı hizmetlere imza atmaktadır. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki, çok dinamik bir girişimci gücüne sahibiz. Bugün ülkemizde büyüme özel sektör eliyle gerçekleştirmektedir. Türk girişimcisi artık büyük düşünmekte, bütün dünyayı faaliyet alanı olarak görmekte ve değişen şartlara uyumu ile dikkat çekmektedir. Yatırımcılarımız, girişimcilerimiz gerek yurt içinde, gerekse yurt dışındaki iftihar kaynağı olan çalışmalarıyla devletin önünde gitmektedir. Türkiye böylelikle küresel bir güç olma hedefini aşama aşama gerçekleştirmektedir. Eğer bugün Türkiye'nin geldiği ileri seviyeden kıvançla söz ediyorsak, bunda girişimcilerimizin ve onları temsil eden güzide kuruluşlarımızın katkılarını göz ardı edemeyiz. Bu başarıda TUSKON'un girişimcilerimizin ufkunu açan, uluslararası ticaret köprüleri gibi teşebbüslerinin büyük rolü olduğuna inanıyorum. Ülkemize yaptığınız hizmetler ve girişimcilerimize sağladığınız katkılardan dolayı sizleri gönülden tebrik ediyorum. Bu vesileyle TUSKON'a ve girişimcilerimize desteğimi sürdüreceğimi bir kez daha belirtmek istiyorum. Olağan genel kurul toplantımızın verimli geçmesi temennisiyle sizlere başarılar diliyor, tüm katılımcılara selam ve sevgilerimi iletiyorum. Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı.